Bugün size sağladığınız kaynaklara, yani o meşhur Samiriyeli iyiliksever meseline şöyle bir dalalım diyoruz. Bu sadece hani eski bir dini hikaye değil aslında. Komşumuz kim ya da işte yardıma muhtaç birini görünce ne yapmalıyız gibi bugün bile çok canlı sorular soran bir metin bu. Kaynaklarınız hikayenin kökenlerine, o zamanın sosyal yapısına ki bayağı şaşırtıcıymış ve bugünkü dünyamıza etkilerine bayağı bir ışık tutuyor. Misyonumuz ne? Bu kısa sürede bu anlatının neden bu kadar radikal olduğunu ve belki de sizin için ne ifade edebileceğini beraberce çözmek. Pekala, o zaman başlayalım. Hatırlarsınız, her şey bir yasa uzmanının İsa'ya gelip biraz da kendini haklı çıkarmak için galiba "Peki benim komşum kim?" diye sormasıyla başlıyor. İsa ona böyle madde madde bir liste vermiyor. Onun yerine o bildik sahneyi anlatıyor. Yeruşalim'den Eriha'ya inen o tehlikeli yolda haydutların saldırısına uğrayan bir adam. Hikayenin gerçekten ilginçleştiği ve tansiyonun arttığı yer. Çünkü tam o sırada bir Samariyelli geliyor. Şimdi şunu anlamak çok kritik. O dönemde Yahudilerle Samiriyeliler arasında yani yüzyıllardır süregelen çok derin bir nefret, bir aşağılama ilişkisi var. Kaynaklar bunun köklerini de açıyor biraz.
İşte Asur istilası sonrası kuzeydeki İsrailoğullarının başka halklarla karıştığına dair inançlar, kutsal mekan rekabeti, bilirsiniz, Yeruşalim Tapınağı'na karşı Gerizim Dağı ve Tevrat'ın sadece ilk 5 kitabını kabul etmeleri gibi teolojik ayrılıklar.
Hı hı, evet.
Yani birbirlerini sadece farklı görmüyorlar, sapkın, dışlanmış, hatta düşman gibi görüyorlar. Dolayısıyla İsa'nın hikayesindeki kahraman rolünü bir Samiriyeli'ye vermesi o anki dinleyiciler için yani akıl almaz bir provokasyondu aslında. Tam bir ters köşe.
Peki bu düşmanlık sadece böyle soyut teolojik bir tartışma mıydı yoksa kaynaklara göre günlük hayatta nasıldı? Yani yolda karşılaşsalar ne oluyordu mesela?
Kaynaklar bunun kesinlikle soyut olmadığını gösteriyor. Hatta çok net. Günlük hayatta ciddi bir ayrımcılık, bir temassızlık durumu var. Aynı kaptan su içmezler, birbirlerinin evine girmezler, çoğu zaman aynı yolları bile kullanmaktan kaçınırlarmış. Yani Samariyelliler, Yahudiler tarafından hem etnik hem de dini olarak kirli görülüyordu. Bu yüzden bir Samariyelli'nin o yaralı adama, ki muhtemelen Yahudiydi, yardım etmesi sadece beklenmedik değil, aynı zamanda bütün o sosyal tabuları yıkan bir şeydi.
İşte tam da burada bütün o beklentiler altüst oluyor. Yani toplumun hor gördüğü, öteki dediği bu Samariyelli, yaralı adamı görünce sadece üzülmüyor, harekete geçiyor. Kaynaklarda ayrıntılar var. Adamın yanına gidiyor, yaralarını temizliyor, sarıyor o dönemde antiseptik niyetine kullanılan yağ ve şarapla.
Sonra onu kendi hayvanına bindirip en yakın hana götürüyor. Bütün gece başında bekliyor, ertesi sabah giderken hancıya 2 dinar veriyor ki bu kaynaklara göre az para değil, bir işçinin yaklaşık 2 günlük ücretiymiş o zamanlar. Ve diyor ki ona iyi bak, eğer daha fazla masraf olursa dönüşte ben sana öderim. Yani bu anlık bir acıma değil, bayağı planlı, maliyetli, zaman ayıran ve hatta o tehlikeli yolda durup vakit harcadığı için riskli bir yardım bu. Ve İsa'nın asıl dersi tam da burada yatıyor aslında. Hikayeyi bitirdikten sonra o yasa uzmanına dönüp soruyor. Sence bu üç kişiden hangisi haydutların eline düşen adama komşu gibi davrandı?
Yasa uzmanının cevabı bile ilginç, fark ettiniz mi? Samiriyeli diyemiyor da ona merhamet eden diyor. Hani kelimeyi kullanmaktan bile çekiniyor.
Evet, doğru. İsa'nın son sözü ise çok net. Git sen de öyle yap. Yani mesel komşu kavramını kimlikten, ırktan, dinden tamamen koparıyor. Komşuluk bir etiket değil, bir eylem oluyor.
Bir ihtiyaca verilen somut, merhametli bir cevap haline geliyor. Bu o dönem için yani inanılmaz derecede radikal bir yeniden tanımlama. Pasif iyi niyet yetmez, aktif şefkat lazım diyor.
Bu gerçekten sarsıcı bir yeniden tanımlama. Yani komşu senin kim olduğunla değil, senin ne yaptığınla ilgili bir şeye dönüşüyor. Peki bu radikal mesaj o dönemde nasıl yankı buldu acaba? Kaynaklarda buna dair bir ipucu var mı? Bir dirençle karşılaştı mı mesela?
Kaynaklar doğrudan bir kabul ya da red tepkisini detaylandırmıyor ama mesajın radikalliği ve dönemin sosyal dokusu düşünülünce bunun oldukça tartışmalı olduğu ve yerleşik düşüncelere ciddi şekilde meydan okuduğu kesin. Özellikle hani dini otoriteyi temsil edenlerin kahin, Levili, pasif kaldığı ama dışlanmış birinin aktif iyilik yaptığı bu kurgu, mevcut hiyerarşiyi ve kimlik temelli ahlakı sorguladığı için muhtemelen ciddi bir rahatsızlık yaratmıştır. Konfor alanlarını bozan bir mesajdı. Evet.
İşin ilginç yanı, bu 2000 yıllık dini metin bugün bir kaza gördüğünüzde yasal olarak ne yapmanız gerektiğini bile etkiliyor ama farklı ülkelerde bambaşka şekillerde. Kaynaklarınız belirtiyor, birçok modern hukuk sistemindeki iyi Samiriyeli yasaları, Good Samaritan Laws, adını ve ilhamını buradan alıyor. Ama işleyiş farklı. Mesela Anglo-Sakson hukukunda bu yasalar genellikle yardıma koşan kişiyi iyi niyetli müdahalesi sırasında istemeden bir zarar verirse hukuki sorumluluktan koruyor. Yani yardımı teşvik ediyor ama zorunlu kılmıyor pek. Ama Türkiye gibi kıta Avrupası hukuk sistemine dahil ülkelerde durum daha farklı. Bizim Türk Ceza Kanunu'nun 98. maddesi mesela tehlikedeki birine yardım etmeyi veya yetkililere bildirmeyi yasal bir zorunluluk haline getiriyor.
Yardım etmemenin cezası var. Hatta ölümle sonuçlanırsa ceza daha da artıyor. Kaynaklar, Kadir Şeker davası gibi vakaların da bu yasal zorunluluğun pratikte ne kadar karmaşık olabileceğini, yardım etme eyleminin bazen nasıl istenmeyen hukuki sonuçlar doğurabileceğini gösterdiğini not ediyor. Ahlaki bir çağrının yasaya dönüşmesinin hassas dengesi bu olsa gerek, değil mi?
Kesinlikle. Ahlakı yasayla düzenlemeye kalktığınızda her zaman bu tür gri alanlar, zorluklar çıkıyor ortaya. Mesela aslında içsel bir motivasyona, şefkate odaklanırken yasa dışsal bir zorunluluk getiriyor. Bunun kültürel yansımaları da çok net. Mesela Samaritan's Purse gibi dünya çapında çalışan büyük bir insani yardım kuruluşunun ismini doğrudan bu meselden alması boşuna değil.
Evet. Ya da Uluslararası Kızılhaç ve Kızılay Hareketi'nin temel ilkelerine bakın. İnsaniyetçilik, ayrım gözetmeme, tarafsızlık. Bunlar doğrudan meselin evrensel mesajıyla örtüşüyor. Kim olduğuna bakma, ihtiyacı olana yardım et.
Yani dini bir anlatının seküler insani yardım etiğinin temel taşlarından biri haline gelmesi de ayrıca dikkate değer bence.
Peki tüm bunların sizin için anlamı ne olabilir? Bu derinlemesine dalış bize gösteriyor ki Samiriyeli iyiliksever mesele sadece eski bir hikaye değil. Komşu kavramını kimlik, din, ırk gibi tüm sınırların ötesine taşıyan radikal bir çağrı aslında. Bize yanı başımızdaki veya dünyanın öbür ucundaki, tanıdık veya yabancı, hatta belki de düşman olarak kodladığımız herkese karşı aktif bir şefkat sorumluluğumuz olduğunu fısıldıyor sanki. Kapanışta size üzerinde düşüneceğiniz bir fikir bırakalım o zaman. Eğer gerçek komşuluk kim olduğumuzla ya da karşımızdakinin kim olduğuyla değil de bir ihtiyaca nasıl somut bir cevap verdiğimizde tanımlanıyorsa,
Acaba bu fikir bugün sizin kendi dünyanızda, kendi ilişkilerinizde veya topluma bakışınızda hangi yerleşik varsayımlara, hangi çizilmiş sınırlara veya hangi farkında bile olmadığınız ön yargılara meydan okuyabilir? Bunu bir düşünün derim.